Merhabalar.
Merhabalar. İnsanlar psikolojik destek alacağı ruh sağlığı uzmanını nasıl seçebilir Gizem?
Evet, çok önemli bir soru. Öncelikle tabii ki lisans mezunları, ruh sağlığı alanındaki lisans mezunları olması çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Önce buna dikkat etmek. Ardından varsa terapistin ya da uzmanın yüksek lisans eğitiminin nereden olduğu burada çok önemli olabilir. Bir diğer bizim için çok önemli bir faktör de kişinin, terapistin terapi eğitimlerini nereden, doğru yerlerden, doğru kurumlardan alıp almadığına bakmak çok kıymetli.
Evet, buna katılıyorum. Çünkü günümüzde hem terapist olarak mesleği çok kötüye kullananlar var. Hiç ilgili alanlardan lisans diploması olmadığı halde ilişki terapistiyim ya da işte yaşam koçuyum ya da bilinçaltı temizliyorum.
Hı hı. Doğru. Yaşam koçu. Hı hı.
Ya çok farklı alanlarda mesleğimiz suistimal ediliyor ama diğer yandan da doğru lisans diplomasına sahip olduktan sonra da bir suistimale açık konuda eğitim konusu. Çünkü her terapi eğitimini yetkinliği olmadığı halde çok fazla kurum verebiliyor.
Hı.
Ama burada gerçekten belli standartlara uygun şekilde eğitimlerin verilmesi, süpervizyonların alınması. Çünkü bir terapi eğitimi demek gerçekten hem süre olarak hem zaman, maliyet, ekonomi her anlamda çok fazla emek harcanması gereken bir süreç.
Hı.
Çok ciddi deneyim gerektiren bir süreç. Belli sayıda danışanlar görülmesi, süpervizyonların alınması, sonrasında bu yetkinlik kazanılabiliyor.
Hı hı.
Bunların muhakkak araştırılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. O zaman şöyle mi anlıyorum?
Hı hı.
Instagram'daki takipçi sayısı <chuckles> olamaz.
Kriter olamaz.
Hı hı.
Hı hı.
O yüzden ilgili belki internet sitelerindeki terapist yorumları, bazen bunların da çok gerçekçi olmadığını, olamadığını biliyoruz.
Biliyoruz, evet.
O yüzden aslında kişilerin kendi burada deneyimlerinin çok önemli olduğunu göz ardı etmemek lazım. Ya da yakınlarında psikolojik destek almış birilerinin tavsiyesi önemli olabilir ama burada da çok önemli bir nokta var, değil mi?
Evet, ona da katılıyorum. Bazen de şu olabiliyor. Tabii ki referans olması, birilerinin, e, terapisti önermesi çok kıymetli ama diğer yandan da bazen şunu görebiliyoruz. Bazı durumlarda çok yakın iki arkadaş için ya da, e, iki kardeş için ya da karı koca için aynı terapistin uygun olmadığını düşünüyorum etik olarak yetişkinler için. Böyle durumlarda da zaten bir başvuru geldiğinde bizim danışma sürecini almamız uygun değilse o kişiyi güvendiğimiz birine yönlendirebiliyoruz. Doğru isim önerisinde bulunabiliyoruz. Böyle durumlarda da başvuran kişinin esnek olması gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki şöyle de bir gerçeklik var. Bir kişiye çok iyi gelen terapist onun yakınındaki başka bir kişiye o kadar da iyi gelmeyebilir.
Hı hı.
Aslında belli kriterleri doğru yakaladıktan sonra danışan ve terapistin uyumu, süreç içerisindeki işbirliği de çok önemli. Her terapist herkese iyi gelecek diye maalesef bir, e, kural ya da kesinlik yok.
Kesinlikle öyle. Yaptığımız işin bir insan ilişkileri işi olduğunu da unutmamak lazım.
Dolayısıyla buradan şunu da anlıyorum. Çocukla ilgili bir süreçte ebeveyn görüşmesi ve tüm aileyle de görüşme yap- yapmak mümkün olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada çok iyi birbirinin yakını olan iki kişi için aynı terapistin uygun olmadığı durum çocuklar için geçerli değil, değil mi? Hı hı.
Kesinlikle öyle. Konu çocuk olduğu zaman anne babanın, varsa kardeşlerin terapi sürecine dahil olması bizim için çok kritik ve çok önemli. Özellikle de ortak travmalar varsa bunları çalıştığımız durumlarda beraber yaşayan bütün ebeveynlerin ya da büyüklerin, babaannenin, anneannenin ve hatta çocuğa bakım veren bakıcının dahi biz terapi sürecine dahil olmasını istiyoruz ki değişimi sağlayabilelim ve kalıcı bir değişim olsun bu.
Evet, çok önemli. Hatta senin deneyimlerinden gözlemlediğim okuldaki öğretmenleriyle, rehber öğretmenleriyle, okul yönetimiyle bile zaman zaman iletişim kurman gerekiyor diye biliyorum.
Kesin, tabii. Doğru, doğru, doğru.
Evet, burada süreci tamamen bütüncül bir yaklaşımla yürütmek çocuğun sürecini sanıyorum çok daha verimli bir hale getiriyor.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Hı hı. Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.